Efendim? Evet. Sitenin adı ne? Tamam. Tamam, anlaşıldı, sağ ol.
Bilişimden mi arıyorlar?
Evet, aynen tahmin ettiğimiz gibi. Adam kadınları internet sitesinden buluyormuş. Ve her iki kadının da aynı sitede üyeliği var.
Kadınlar arasında ortak bir şey bulabilmişler mi?
Evet, ikisi de aynı tür tekliflere açıkmış.
Nasıl teklifler?
İşte sadomazo ilişkiler, tecavüz falan filan.
Sitede bu profile uygun başka kadın var mıymış?
Açelya Takma isimli bir kadın daha var.
Sadece o mu?
Hayır başkomiserim. Yani o profilde daha 6 kişi varmış. Ama Açelya, Boğa 76 Takma adlı biriyle yazışıyormuş. Ve arkadaşlar bu Boğa 76'nın daha önce Sevtap ve Mimoza ile de yazıştığını tespit etmişler.
Eğer adamımız Boğa 76 ise...
Yeni kurbanımız Açelya olabilir.
IP'den adres tespit yapılmış mı?
Uğraşıyorlar ama dua edelim de kadın internet kafeden yazışıyor olmasın.
Meryem Aslan, 26 yaşında, hayat kadını.
Yani siz şimdi katilin benim peşimde olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Katil kurbanlarını sizin de ilan verdiğiniz siteden buluyor.
Ve profilinizdeki bilgiler adamın isteklerine uyuyor.
Aslında yakaladığımız bir şüpheli var. Ancak sizin ya da bir başkasının hayatını tehlikeye atmamak için emin olmak zorundayız. Anlıyorsunuz değil mi?
Son zamanlarda anormal istekleri olan birileriyle yazıştınız mı?
Bu piyasada normal bir insana rastlamadım ki hiç.
O da doğru ya. Bakın bu adam nasıl desem acayip fantaziler peşinde. Yani daha çok şiddet ve tecavüz bu tip şeylerden hoşlanıyor.
Sizi kelepçelemek ya da ağzınızı bantlamak istiyor olabilir.
Kelepçe mi?
Evet.
Bugün biriyle mesajlaştık ama kelepçe olmaz dedim.
Başka bir şey söyledi mi?
Açıkçası her türlü ilişkiyi teklif etti. Buluşmak üzere sözleştik.
Ne zaman buluşacaktınız?
Bu gece ama bu anlattıklarınızdan sonra kesin gitmem. Korkunç bir şey bu.
Zaten gitmenize izin vermeyiz. Ancak zanlıyı yakalamamıza yardımcı olmalısınız.
Nasıl yani anlamadım.
Şimdi profilinizdeki fotoğraflarda yüzünüz pek belli olmuyor. Daha önce ona yüzünüzün göründüğü bir fotoğraf gönderdiniz mi?
Hayır.
Peki nerede buluşacaktınız?
Maçka Parkı'nda.
Ya yerime geçtiğini anlarsa?
Merak etme. O anlayana kadar iş işten geçmiş olacak.
Aranızda sözleştiğiniz bir şey var mı?
Birbirinize söylediğiniz kod falan.
Nickimizi söylüyoruz genelde.
Adamın nicki Boğa 76'ydı, doğru mu?
Evet. Ay ya adamın silahı falan varsa?
Yok, silah taşıdığını sanmam. Ama sen yine de dikkatli ol.
Tamam başkomiserim.
Kendini riske atma. Biz dinlemede olacağız.
Anlaşıldı başkomiserim, merak etmeyin.
Hadi bakalım, adamımız gelmek üzere. Göreyim seni Nihan.
Açelya?
Boğa 76, sen misin?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Takip et beni.
Nereye götürüyorsun beni?
Kestirme yoldan benim eve gideceğiz. Sakin ol.
Nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Kes sesini.
Demek oyun oynamak istiyorsun ha? Hadi oynayalım. Uzattın ama. Ah! Ne yapıyorsun? Geberteceğim lan seni!
Kalk lan ayağa.
Ne yapıyorsun sen?
Kes lan sapık herif.
Büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım.
Merkezde anlatırsın sen derdini. Yürü.
İyi misin?
İyiyim başkomiserim.
Bir ikizi mi varmış? Ne? İkiz mi? Şaka mı bu? Bu kadınları o mu öldürmüş? Ben kimseyi öldürmedim.
Nasıl öldürmedin ya? Suçüstü yakalandın işte. Daha ne inkar ediyorsun?
Neye suçüstü yaptığınızı anlamadım. Zaten Açelya ile o şekilde anlaşmıştık biz.
Tabii. Kız da kendisini boğmana izin verdi değil mi?
Ne bombası ya? Fantaziydi hepsi.
Tabii ya. Sevtap da fanteziydi. Mimoza da fanteziydi.
Normal olduğunu söylemiyorum komiserim. Ama adı üstünde fantazi işte. Niye bilmiyorum, böyle şeylerden zevk alıyorum. Ama kimseyi öldürmedim ben.
Menekşe dediğin kadını hala bulamadık biliyorsun değil mi?
Ne diyeyim komiserim? Gerçek adını da bilmiyorum ki kadının. Ama mutlaka çıkacaktır bir yerden. Ama komiserim beni dinlemiyorsunuz ki.
Komiserim komiserim deyip durma lan bana. Oğlum paşa paşa itiraf et, kurtul.
Neyi itiraf edeyim?
Sen değil misin bu fotoğraftaki?
Hayır.
Nasıl değilsin ya?
Şapka takmam ben.
Neredeydin cumartesi gecesi?
Evdeydim.
Şahidin var mı?
Şahitlik edebilecek tek kişi Menekşe. O da ortalıklarda yok. Ama isterseniz istediğiniz kişiye sorabilirsiniz. Ben böcek bile öldüremem. Değil ki bir insanı boğmak.
Bir böceği bile öldüremeyen bir kişi için bu fanteziler biraz tuhaf değil mi?
Haklısınız. Biraz tuhaf. Ama engel olamıyorum kendime. Çok uğraştım ama durduramıyorum. Ne yapayım? Ama kimseyi öldürmedim ben.
Kadınların üzerinde DNA'nı bulduk.
Yemin ederim benim değil. Bir onun olamaz mı? Anlıyorum komiserim. Ama benim olması imkansız. Uğur'un olamaz mı?
Merhaba.
Merhaba. Birol'un arabasından bir şey çıktı mı Zeynep?
İki kadının DNA'sına rastlandı başkomiserim.
Tamam işte. Mimoza ve Sevtap. Bitti bu iş.
Birinin Sevtap olduğu doğru Selim. Ama diğeri adamın karısına ait.
Nasıl, Mimoza ile ilgili hiçbir bilgi yok mu?
Hayır.
Mimoza belki de arabasına hiç binmemişti.
Bu durumda Birol 1, Uğur 0 diyebilir miyiz?
Birol Sevtap'la birlikte olduğunu zaten kabul etmişti.
Of, Uğur'u Sevtap'a bağlayacak hiçbir delil yok elimizde. Tabii DNA dışında. Ama bu olayda hiçbir işimize yaramıyor.
DNA'nın bile çaresiz kaldığı tek durum bu herhalde.